Herkese merhabalar. Bu videoda Xiaomi'nin amiral gemisi telefonlarından biri olan Xiaomi on iki Pro'yu inceleyeceğiz. Bildiğiniz üzere bu telefon çıktığı zaman da bir ses getirmişti açıkçası. Fiyatı çok uygun değildi ama yine de fiyatına göre gerçekten iddialı özellikler sunuyordu. Bu incelemede bir yılın ardından hala bu telefon alınır mı? Özellikleri güncelliğini koruyor mu? Bu telefonu bu fiyatlara alabilir miyiz? Ayrıca telefonun özelliklerinden de bahsedeceğiz. O zaman videoya geçelim. Öncelikle telefonun tasarımıyla başlayalım. Tasarım hakkında şunu söyleyebilirim. Gerçekten çok iyi. Hatta Xiaomi'nin en iyi tasarımlarından biri olabilir yani. Benim gözümde öyle. Kamera tasarımı olsun, ekran tasarımı olsun, arka tasarımı ve rengi olsun. Gerçekten çok hoş ve birbiriyle uyumlu. Telefonumuz ayrıca biraz da ince diyebileceğimiz seviyede, yani kalınlık olarak sekiz nokta on altı milimetrelik bir kalınlığa sahip bu telefon. Şöyle yanlardan bakınca da görüyorsunuz zaten. Çok ince de değil ama tasarım olarak da bir artı. Ağırlık olarak iki yüz beş gram. Hani çok hafif değil, değil ama ağırlık dengesini gerçekten Xiaomi çok iyi yapmış. Yani neresinden tutarsanız tutun telefonun ağırlığı çok dengeli bir şekilde telefonun her tarafına eşit oranda uygulamışlar. Sağ tarafında kilit tuşumuzu görüyoruz. Ses açıp kapatma tuşlarını görüyoruz. Parmak izi okuyucumuz yan tarafta değil. Ekran altı parmak izi okuyucusu var bu telefonda ki bence bu her telefonda olması gereken bir özellik. Artık ekrana gömülü parmak izi okuyucuları çoğu telefonda gelmeye başladı. Yan tarafa konulan parmak izi okuyucularına göre bence daha iyi oluyor. Telefonun sol tarafında herhangi bir şey yok. Arka tarafında kamera dizilimini görüyoruz. üç adet kameramız var. Üçü de elli megapiksel çözünürlüğünde. Buraya daha sonra geleceğim. Sol altta Xiaomi yazımız böyle üç boyutluymuş gibi görünüyor. üç boyutlu şekilde yazılmış. E, kızılötesi sensör var üst tarafta. Bu Xiaomi'nin genelde çoğu telefonunda bulunuyor. Hoparlörümüz var. Bir, e, alt tarafta da aynı şekilde stereo hoparlör olduğu için bir üst tarafta var, bir alt tarafta var. Ayrıca Harman Kardon'la yapılan işbirliği nedeniyle Harman Kardon yazısını görüyoruz. Alt tarafta sim kart girişi, şarj girişi ve hoparlör alt tarafta da bulunuyor. Tasarımından bahsettik. Şimdi size ekranından bahsedeyim. altı nokta yetmiş üç inçlik bir iki K ekranımız var. Bu ekran L T P O teknolojisine sahip AMOLED bir ekran olarak geçiyor. L T P O teknolojisi ne demek? İzlediğiniz içeriklere göre veya oynadığınız oyunlara göre yüz yirmi hertz ile altmış hertz arasında değişkenlik gösterebilen ekran teknolojisi. Yapay zeka destekli bir teknoloji ve Hani sizin yaptığınız etkinliklere göre telefonun herzini yükseltip alçaltabiliyor. Bu da pil tasarrufu konusunda size yardımcı oluyor. Ama ayrıca zaten ayarlar kısmından isterseniz telefonu istediğiniz zaman altmış hertz kullanabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman sabit bir şekilde yüz yirmi hertz kullanabiliyorsunuz. İsterseniz de otomatiğe alıyorsunuz ve o yapay zeka destekli bir şekilde kendine göre ayarlıyor. Diğer ekran özelliklerimiz de Dolby Vision desteğimiz var. H D R on Plus özelliği var. Aynı zamanda bu telefonda kullanılan ekran kavisli bir ekran ve normal ekranlara göre bence biraz daha hoş duruyor. Kavisli ekranlar bilmiyorum neden ama daha güzel geliyor. Siz de düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Sizce kavisli ekran mı yoksa normal düz ekran mı? Ekran özelliklerimiz zaten ekranda çıktı genel olarak. Bu telefonlarda genelde ekran koruyucusu sıkıntısı oluyor. Bilmiyorum bu telefonu kullananlar var mı aranızda ama kavisli ekranın da bir kötü tarafı ekran koruyucusu bulmak ve ekran koruyucusunun ekrana uyumlu olması önemli. Ekranından bahsettik. Şimdi size biraz da hoparlörlerinden bahsedeyim. Hoparlörleri gerçekten çok iyi. Çünkü Harman Kardon'la işbirliği yapılmış stereo hoparlör ve çok temiz ses verdiğini söyleyebilirim. Çok dengeli ve çok temiz bir ses. Hani çok yüksek değil, öyle çok çok yüksek bir ses seviyesi yok ama gerçekten gerçekten çok düzgün bir ses verebiliyor bu telefon. Eğer siz de test etme şansınızı bulursanız canlı olarak test etmenizi öneriyorum. Biz şimdi videoda paylaşıyoruz ama birazdan göreceksiniz zaten. Ama mesela sizin kullandığınız telefonun ses kalitesine göre veya dinlediğiniz cihazın ses kalitesine göre diyeyim değişkenlik gösterebiliyor ya da bizim kayıt aldığımız cihazın kalitesine göre. O yüzden canlı olarak da test etmenizi öneriyorum. Telefonun biraz da donanımından bahsedeyim sizlere. İşlemci konusunda zaten Snapdragon'un en güçlü ve en yeni işlemcilerinden biri olan Snapdragon sekiz Gen biri kullanıyor telefon. Herhangi bir şu an güncel oyunlarda yüksek grafiklerde kasma donma yok. Yüksek F P S'lerde oynayabiliyorsunuz. Sadece ağır oyunlarda yüksek grafiklerde oynarsanız telefonun işlemcisi, yani işlemcisinden dolayı telefonda ısınmalar olabiliyor ve ciddi ısınmalar oluyor. Bu ısınmalardan dolayı herhangi bir performans düşüklüğü yok. Fakat ısınmadan dolayı böyle elinizi değiştirme ihtiyacı duyabiliyorsunuz bir zamandan sonra. Kamera konusuna gelirsek arkada üç tane elli megapiksellik kameramız var. Kamerada da Xiaomi Sony ile bir işbirliği yapmış yanlış hatırlamıyorsam ve bu işbirliği de işe yaramış, işe yaramış gerçekten. Çekilen görüntüleri de görüyorsunuz.
Bence kamera olarak da gayet başarılı. Bu kamera sekiz K video desteği sunuyor. dört K altmış F P S özelliği var. Yani kamera günümüz şartlarında kullanabilecek en iyi kameralardan. Kamerasından da bahsettiğimize göre biraz bataryasından bahsedeyim. dört bin altı yüz miliamperlik bir batarya mevcut bu telefonda. Normalde Xiaomi telefonlarında, amiral gemisi telefonlarda ya da normal telefonlarında beş bin miliamperlik bataryalar görürüz. Ama bu telefonda dört bin altı yüz miliamperlik bir batarya kullanmış Xiaomi. Bu batarya ayrıca yüz yirmi watt hızlı şarj teknolojisi ile ortalama on sekiz dakikada sıfırdan yüze şarj olabiliyor. Ve dört bin altı yüz miliamperlik batarya size ne kadar bir kullanım sürüyor? Eğer böyle gün içinde sürekli kullanırsanız akşam saatlerinde, sabah taktığınızı varsayıyoruz bu arada. Akşam saatlerinde telefonu yeniden şarja takmanız gerekebilir. Ama bu da bir sorun değil çünkü telefon yaklaşık on sekiz dakikada yüzde yüz şarj olabiliyor ve sizin ihtiyacınız zaten yüzde yüz değil, yüzde seksen, yüzde doksan ise on on beş dakikada telefonunuz şarj olabiliyor. Ve bu yüzden dört bin altı yüz miliamperlik batarya bence gayet yeterli olmuş. Eğer yüz yirmi watt olmasaydı eleştirebilirdik ama yüz yirmi wattı verdikleri için gayet yeterli diyebiliriz. Ayrıca bu telefonda kablosuz hızlı şarj desteği elli watt. Bu özellik her telefonda pek fazla gördüğümüz bir özellik değil. Telefonun birkaç artısı ve eksisinden bahsetmek istiyorum. Telefonda Bluetooth beş nokta iki, Wi-Fi altı gibi güncel teknolojiler var. Bunların hepsini telefonda kullanabiliyorsunuz. Kalp atışı sensörü, barometre, jiroskop, pusula, ivme ölçer, ultrasonik yakınlık sensörü, bir sürü sensör var anlayacağınız. Telefonun eksi özelliklerinden biri bu fiyatlarda bu kadar çok özellik barındıran bir telefonda maalesef suya dayanıklılık yok. E, toza dayanıklılık yok. Yani bu iki özellik neden yok ben anlayamadım açıkçası. Redmi serilerinde bile biz hani sıçramalara karşı olsa bile suya dayanıklılık ve toza dayanıklılık görüyoruz ama bu telefonda ikisi de yok maalesef. Bunu düşünerek alın. Bu telefonun on iki gigabayt RAM ile iki yüz elli altı gigabayt hafızalı modelini ortalama yirmi beş bin yirmi altı bin lira arasında alabiliyorsunuz internet sitelerinden. Peki bu fiyatlara bir yıllık olan bu telefon alınır mı? Bence sunduğu özelliklere göre güzel bir telefon. Eyvallah, gerçekten güzel. Özellikleri çok güncel. Hatta bazı yeni telefonlardan daha iyi özellikleri mevcut. Ama yirmi beş bin yirmi altı bin liralara bu telefonu almak gerçekten mantıklı mı? Fiyat konusunda yorumu size bırakıyorum. Ama eğer fiyatı altı, on yedi hatta on sekiz bin liralara kadar Tamamdı benim için ama yirmi altı bin liraya bence bu telefon hani sunduğu özellikler, gerçi diyeceksiniz ki o kadar özellik var bir zahmet, ama bilemiyorum yani Xiaomi telefonlarında biraz daha ucuz olmasını bekliyorum her zaman. Ama telefonu alırsam da işlemcisi Snapdragon sekiz Gen bir, RAM'i on iki gigabayt, kamerası gerçekten güzel, ekranı iki K yüz yirmi hertz, yani birçok özellik bu telefonda var. O yüzden alınabilir bir telefon. Eğer bütçeniz varsa alınabilir telefon. Videomuz buraya kadardı. Buraya kadar izlediyseniz kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.